Kısa Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Bugün gözle göremediğimiz dünyanın kapılarını aralayan en önemli buluşlardan biri olan mikroskobun hikayesine bakacağız. İnsanlık yüzyıllar boyunca doğayı anlamaya çalıştı. Ama gözle görülemeyenleri görmek için bir araca ihtiyacı vardı. 16. yüzyılın sonlarında Hollanda'da yaşayan gözlük yapımcıları Hans ve ZachariasJanssen, mercekleri bir tüp içine yerleştirerek ilk mikroskobu geliştirdi. Bu, küçük nesneleri büyütebilen ilk optik sistemdi. Bir süre sonra ünlü İtalyan bilim insanı Galileo Galilei bu fikri geliştirerek kendi mikroskobunu yaptı. Gözlemleri, merceklerin bilime nasıl hizmet edebileceğini gösterdi. Ancak asıl devrim 17. yüzyılda AntonieVanLeeuwenhoek ile başladı. Kendi yaptığı güçlü mikroskoplarla ilk kez bakterileri, tek hücrelileri ve kan hücrelerini gözlemledi. Görünmeyen yaşamın varlığını kanıtladı. Bu keşifler biyolojinin temellerini attı. Hücre teorisinin doğmasına, hastalıkların nedenlerinin anlaşılmasına ve modern bilimin gelişmesine yol açtı. Bugün mikroskoplar sadece optik değil, elektron ve dijital teknolojilerle birleşerek atom düzeyindeki yapıları bile gösterebiliyor. Mikroskop, bilimin gözüdür. Bir cam parçasıyla başlayan bu yolculuk, evrenin en küçük sırlarını keşfetmemizi sağladı. Mikroskop, insanlığın merakının ve bilimin ışığının bir simgesidir. Yeni bilgilerle görüşmek üzere.